Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben 50 abone özel videosunu 58 abone çeken Masum Mehmet Alp. Ve evet, bugün artık 50 abone özel videosunu çekiyoruz. Ben çekene kadar 8 abonemiz daha oldu. Onlara da buradan sevgiler gönderirim. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Eren arkadaşımız sormuş ki ben kimim? Sen sensin. 3. Gaççı Timur oyunda sormuş ki benle video çekecek misin? Şimdi ben bunu söylemiyordum ama artık söyleyeceğim. Bak Gaççı Timur. Şimdi ben tanımadığım kişilerle video çekemiyorum. Bir kural bu evdeki. Ondan dolayı özür diliyorum. Ama seninle ilgili başka planlarım var. Kanalı takipte kalın o yüzden. Kuti 38 sormuş. Yani bizim Kuti video çekmiş katılırsınız. En sevdiğin oyun olsun. Aslına bakarsanız bu soru ya tam bir cevap vermeyeceğim. Çünkü sebebi bu, aslına bakarsanız Kuti zamanında soru cevap videosu yapacaktı. Ama malum sorudan çok geldiği için o video asla yapar ve benim o soru cevapta ona sorduğum soru buydu. Bunu söylemek için yaptım. Ve şu anda en sevdiğim oyun boss'una karar veremediğim için cevap vermiyorum. O zaman diğer soruya geçelim. 3. Squares Edit sormuş. Hayatın anlamı ne? Hayatın anlamı yaşamak, mutlu olmak, insanları mutlu etmektir. Bence hayatın anlamı bu. Güzel sordu, teşekkür ediyorum ve sonraki soruya geçelim. Ahmet Akif arkadaşımız sormuş. En yakın arkadaşın kim? En yakın arkadaşım X Kamera, yani Eren ya da benim deyimimle Ostik. O en yakın arkadaşım. Yani soruya cevap verdim mi düşünüyorum. Umarım kutuyu falan kırmamışımdır. Bilmiyorum. Neyse. Diğer FNAF, Gacha Timur oyunda sormuş. Diğer FNAF serilerine devam edeceksin mi? Devam edeceğim. Hepsine teker teker devam etmeyi planlıyorum. Birkaç istisnayı hariç. Zaten ileride kanalın gidişatıyla ilgili video atacağım. Hangisinin devam edip etmeyeceğiyle ilgili bir video hazırlayacağım. O videoda her şeyi açıklayacağım zaten. O zaman diğer soru. Enes Karabulut arkadaşımız sormuş. Kanka, seri yapmak istediğin var mı? Burada eğer YouTube buradan bahsediyorsa Osman ve Kuti ile bir Minecraft serisi yapmayı planlıyorum. Umarım soruyu doğru anlamışımdır. Hadi diğer soruya geçelim ve bu soru için arkadaşımıza teşekkür ederim. 3. X kamera sormuş, yani Osman. Farklı oyunlar oynayacak mısın demiş. Oynayacağım. Zaten bir tane videosunu attım ve kanalda devamları da gelecek. Gökhan ile Sonic maceraları sormuş. En sevdiğin yemek hangisi? Madımak. 3. Evet arkadaşlar, bu videoda tam 9 adet soruya cevap verdim. Düşünden çok daha fazla soru geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Zaten böyle giderse yakın bir zamanda 60 abone de olacağız. Gerçekten düşünmeye çok daha hızlı ilerliyoruz. Yakın bir zamanda LGS dönemine gireceğim. Ondan dolayı videoların sayısı azalacak. Şu anda o yüzden elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Hepinize bu zamana kadar bana destek veren, yorumlarını esirgemeyen, like'larını atan ya da atmayan, abone olmasa da izleyen, seven, saygı duyan herkese teşekkür ediyorum. Ve bu videoluk da benden bu kadar diyorum.